Sigara ölümcül bir maddedir. Sigara dünyada 8 milyon insanın ölümüne yol açmaktadır. Sigarada bulunan binlerce madde, kimyasal madde ve en az 600 zehirli bileşen zararlı hastalıklara, ölümlere yol açabilmektedir. Bunlara örnek verecek olursak, kalp hastalıkları, mesela kalp krizi, kanserler, başta akciğer kanseri, solunum sistemi hastalıkları, amfizem, koah, astımı sayabiliriz. Sigara ile ilgili başka bir husus ise sigara ve diğer tütün ürünleri, nargile, puro, pipo aynı etkilere yol açmaktadır. Sigara ile ilgili bir başka husus pasif etkilenimdir. Pasif etkilenim, bir kişinin içtiği sigara dumanından diğer insanların etkilenmesi, aynı dumanı solumasıdır. Yani onların da sigarayı içmiş gibi olmasıdır ve aynı zararlı hastalıklara yol açtığı bilinmektedir. Radyolog bir arkadaşım durumu şöyle paylaştı. 60 yaş üstü bir teyzemize, "Teyzeciğim, maalesef akciğer kanserisiniz, keşke bu kadar sigara içmeseydiniz" diye söylediğinde teyzemiz, "Ah doktor hanım, ben hayatımda asla sigara içmedim ama gel gör ki eşim her zaman yanımda sigara içti" dediğinde işte pasif etkilenimin öldürücü sonuçlarından, çarpıcı sonuçlarından birini görebilmekteyiz. Pasif etkilenim ayrıca 5 yaş altı çocuklarımızı da çok olumsuz şekilde etkilemektedir. Özellikle de solunum yolu hastalıkları kapsamında bu çocuklarımızın ölümüne sebep olabilmektedir.